Babanın çocuk gelişimindeki rolü. Çocukların hayatında annelerin rolü tartışmasız, herkesin bildiği bir konu. Peki ya babalar? Baba sadece ekmek getiren değil, çocukların dünyasında duygusal, sosyal ve bilişsel gelişimde aktif bir rehberdir. Bugün bir uzman psikolog ve aile danışmanı gözüyle babanın çocuk gelişimindeki rolünü konuşacağız. Hem psikolojik hem de sosyolojik açıdan baba figürünün önemini adım adım ele alacağız. Baba çocukta neyi etkiler? Araştırmalar gösteriyor ki babaların çocuklarla kurduğu ilişki çocuğun özgüvenini, sosyal becerilerini ve problem çözme yetilerini doğrudan etkiliyor. Baba oyun oynayan, dinleyen, sınır koyan, örnek olan bir figürdür. Özellikle erkek çocuklar babalarını rol modeli olarak görür. Kız çocukları ise erkeklerle sağlıklı iletişimin temelini babalarından öğrenir. Baba çocukla sadece zaman geçiriyor değil, kaliteli ve bilinçli bir etkileşim kuruyorsa çocuğun duygusal zekası ve güven duygusu güçlenir. Baba ev işlerine katılırsa çocuk ondan ne öğrenir? Modern ailelerde babaların ev işlerine katılması sadece ev düzeni için değil, çocuklar için bir hayat dersidir. Baba bulaşık yıkıyor, çamaşır katlıyor veya yemek yapıyor. Çocuk bunu gözlemler ve şunları öğrenir. Ev işleri sadece kadınların görevi değildir. Sorumluluk paylaşmak doğal bir davranıştır. Empati ve işbirliği değerleri günlük yaşamda somut hale gelir. Psikolojik açıdan bu, çocukta eşitlik ve saygı algısını güçlendirir. Sosyolojik açıdan ise cinsiyet rollerinin katı sınırlarını yumuşatır. Peki anne çalışıyorsa babanın rolü artar mı? Evet. Anne çalışıyorsa babanın rolü ve sorumluluğu artar. Sadece oyun veya disiplin ile sınırlı kalmaz. Çocuğun duygusal güvenliğini destekleyen birinci figür haline gelebilir. Bu durumda babanın günlük rutinlere katılması, çocuğun ödev ve sorumluluklarını takip etmesi, duygusal destek sağlaması da gerekir. Araştırmalar bu süreçte babaların aktif rol almasının hem çocuğun akademik başarılarını hem de duygusal istikrarını artırdığını gösteriyor. Yani anneler çalışıyorsa baba sadece destek olmakla kalmaz. Çocuğun güvenli limanı ve rol modeli olur. Psikolojik açıdan ise baba çocuğun kendine güvenini, bağımsızlık duygusunu ve duygusal farkındalığını şekillendirir. Sosyolojik açıdan baba çocuğa toplumsal rolleri ve sorumluluk paylaşımını öğretir.
Özellikle modern toplumlarda eşit sorumluluk ve duygusal paylaşım aile içindeki çatışmaları azaltır, çocukta sağlıklı ilişkilerin temelini atar. Ayrıca babaların aktif rol aldığı çocuklar ileride empati kurabilen, sorumluluk sahibi, duygusal olarak da dengeli bireyler olurlar. Nasıl daha iyi bir baba olunur? Kaliteli zaman geçirerek, oyun, konuşma, günlük rutinler. Ev işlerine katılarak, çocuğa eşitlik ve sorumluluk öğreterek. Duygusal olarak açık olarak, hislerini paylaşarak ve onun hislerini dinleyerek. Rol modeli olarak sözlerin ve davranışların çocuğa örnek olduğunu unutmayarak. Anne ile işbirliği yaparak, çocuk için tutarlı ve güvenli bir ortam yaratarak. Unutmayın, baba olmak sadece var olmak değildir. Çocuğun hayatında aktif, bilinçli ve sevgi dolu bir rehber olmaktır. Çocukların hayatında babalar sadece evin direği değil, duygusal güven, özgüven ve hayata hazırlık kaynağıdır. Baba olmak, paylaşmak, öğretmek, dinlemek ve örnek olmaktır. Unutmayın, ne kadar aktif ve bilinçli olursanız çocuğunuz geleceğe o kadar değerli bir şekilde ilerler. Sizde de benzeri sorunlar olabilir. Lütfen sorularınızı bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.